Ons altın zirveyi gördükten sonra şuradaki noktaya dikkat edin. Bakın 2196'yı görmüş. Burayı gördükten sonra satış yemesi normal. 2090'a kadar aslında ben bir geri çekilme beklerim. Amerikan datası ile birlikte aşağı yönlü hareketin geldiğini gördük dün itibariyle. Burada haftalıkta da bahsettim. Bakın şuradaki 2185 doların üzerinde haftalık kapatabilirse 2420'lere gider ama genelde buradan dönmüşüz. Genelde dönmüşüz dememin sebebi burada faiz indirimi beklentisi olmayan dönemlerden bahsediyorum. Şu anda bir faiz indirimi beklentisi olduğu için buranın üzerine sonrasında atabilir ama şöyle bir beklentim var. 2090'a kadar gelip yukarı yönde tekrar deneyebilir diye bir beklentim var. Bunu takip ediyorum. Bundan sonra yine 2185 doları takip etmeye devam edeceğiz. Gram tarafında ise dikkat edeceğimiz seviye 2240. Buranın üstü pozitif yukarı yönlü devam eder. Buranın altında kaldığı sürece 2169'a kadar geri çekilme sağlanabilir olarak görmek lazım. Geri çekilmeden sonra tekrardan yukarıda 2260'lara doğru hareket olacaktır. Gümüşte ise direnci açtık ama asıl direnç biliyorsunuz ki 25.5'ta. Henüz daha 25.5 aşılmadı. 25.5'u aşmak için çabalamaya devam edecektir diye görüyorum. Ama en azından şöyle bir durum var. Altın tarafı düşerken daha sert düşmediği bir pozitiflik olarak algılanabilir. Ama gram tarafında ise tam dirence gelmiştik. 26 TL'ye 26'dan döndük. Daha uzun zaman önce 12'lerdeyken buraları anlattık ama çok uzun sürdü görüyorsunuz. Haftalarca sürdü. Haftalarca buraya gelmesi, birebirden biraz daha fazla getirmesi bir yıldan fazla sürdü olarak ifade etmek lazım. En azından bundan sonraki süreçlerde 26 üzerinde kapanışlara bakacağız. Eğer haftalık buranın üzerinde kapatabilirse 38'leri konuşmaya başlayabiliriz.